Bir başka denemeyle devam edelim arkadaşlar. Soru bire bakın. Sürtünme yok diyor. Sabit hızlı hareket yapıyor. Sabit hızlı hareket etmek ne demektir? Newton'un birinci kanununa uyar. Cismin e, hızı sabit ise F net sıfırdır. Yani net kuvvet sıfırdır. Acaba F bir ile F ikinin e, bileşkesi nasıl sıfır olabilir? Bunu düşüneceğiz. Bunun ivmeli hareket yapmasını istiyorlar. Biz biliyoruz ki F net eşittir M çarpı A'dır. İvmeli hareket yapması kütlenin artmasıyla mümkün müdür? F ikinin şiddetini arttırmak. F iki daha büyütürsek acaba ivmeli hareket yapar mı? X'in şiddetini yarıya düşürmek acaba ivmeli hareket yapar mı? Bunu soruyorlar. Evet, F net'in sıfır olmaması gerekiyor Newton ikinci kanuna uyması için. Soru ikiye bakalım. Basınç sorusu arkadaşlar. Biz biliyoruz ki katılarda basınç ağırlık bölü taban alanıyla bulunabiliyor. Fakat burada şöyle bir güzelliğimiz var. Eğer kenarları düz olarak yükselen maddeler ise, düzgün maddeler, işte silindir gibi, dikdörtgenler, prizması gibi, küp gibi. Burada aynı sıvılardaki gibi bulabiliriz yine. H çarpı D çarpı G ile bulabiliriz. Aynı maddeden yapıldıklarına göre öz kütlelerini buradan yorumlayabiliriz. <clears throat> G hepsinde aynı olur zaten. H'ları bize basınçları hakkında fikir verir. Soru üçe bakalım. Kova hareket etmiyor. Yani içine su eklendiği halde kova hareket etmiyor. Dolayısıyla cisim de hareket etmiyor. Cismi bir ip çekmiş oluyor. T ip gerilmesiyle. Bir de buna etkiden bir sürtünme kuvveti var. Kovanın tabi gitgide ağırlığı artacaktır. İçine su eklendiği zaman. Kova hareket etmiyorsa, yani hızı sıfırsa Newton birinci kanununa uyar. Yani F net sıfırdır. <clears throat> Kovaya etkeden net kuvvet de sıfırdır. Aşağı doğru ağırlık, yukarıya doğru T ip gerilmesi. Demek ki ağırlık arttıkça T ip gerilmesi artacaktır. Dinamometre burada ipin gerilimini ölçer diyebiliriz.
Cisim de hareket etmiyorsa ona etkeden net kuvvetin de sıfır olması gerekiyor. Evet. Sürtünme kuvvetinin suyun kütlesi arttıkça arttığını anlatıyor bize birinci grafik. Sürtünme kuvveti su kütlesi arttıkça artar mı? Birinci grafik bunu anlatıyor. İkinci grafiğe bakalım. Dinamometrede okunan değer sürtünme kuvveti. Diyor ki sürtünme kuvveti sabittir diyor. E, dinamometredeki değer gitgide artar diyor. Sürtünmenin büyüklüğü değişmez diyor. Üçüncüsü bize ne anlatıyor? Su kütlesi arttıkça cisme etkilenen net kuvvetin de arttığını söylüyor. Cisme etkilenen net kuvvet, e, yani cisme etkilenen kuvvetlerin bileşkesinin arttığını söylüyor. Acaba hangileri doğrudur? Ve cevabımız ne çıkar? Bunu işaretliyoruz. Peki. Soru dörde bakalım arkadaşlar. İpte bir gerilme kuvveti oluşuyor. Yani cismimiz aşağı doğru inmek istiyor. Ama mesela bir santim mi iner? Yoksa daha fazla mı iner? Yani ipi bıraksak. Yoksa daha da mı fazla iner, dibe batar? Bunun hakkında bir fikrimiz yok. Yüzebilir, askıda da kalabilir, batabilir. Ee, yüzen cisimlerde öz kütle e, sıvınınkinden küçüktür. Askıda kalanlar da eşittir. Batanlar da cismimizin öz kütlesi sıvınınkinden daha büyüktür. Biz bunu biliyoruz. Buna göre doğru olabilir diyor. Olması için şartları zorluyorsunuz. Soru beşe geçelim. Dokunmayla elektriklemeyi hatırlayalım. Neydi? Toplam yük, Q toplam, yarıçaplarla ya da büyüklüklerle, daha doğrusu kapasiteyle doğru orantılı olarak paylaşılır. Burada R ile doğru orantılı paylaşılır idi. Şimdi buradaki toplam yükümüze baktığımız zaman sıfır çıkıyor. Eksi bir artı bir sıfır çıkıyor. O zaman ikisinin de son yükünün sıfır olması gerekiyor. Tabii eksi yükler hareket eder. Eksi yük acaba kaç yük nereden nereye gider? Ve ikisi de sıfır olur. Bunu bulacaksınız. İkili de aynı şekilde toplam yükümüz nedir? Eksi bir artı iki daha toplamları artı birdir. Bu artı biri bire iki oranında paylaşacaklar. Yani bir bölü üçe iki bölü üç şeklinde.
Burada toplam yükümüz ise artı bir artı iki daha artı üç. Artı üçü paylaşacaklar. R ile iki R ile doğru orantılı şekilde. Formülü de hatırlatalım formül sevenler için. Neydi? Herhangi bir birinci cismimizin yükü, dokunmadan sonraki yükü Q bir artı Q iki, şuna üssü diyelim de son yük olduğu belli olsun. R bir artı R iki çarpı R bir şeklinde formülümüz vardı ama formülde biraz karışabiliyor. Tabi burada son yükleri sormuyor. Transfer edilen, yani şu telden geçen akım gibi telden geçen yük miktarını soruyorlar arkadaşlar. Soru altıya bakalım. Su dalgalarıyla ilgili bir sorumuz gördüğünüz gibi. Su dalgalarında hız ve dalga boyu soruluyor. Biz biliyoruz ki su dalgalarında hız derinliğe bağlı. Derinliği H'la gösterelim. Eğer derinlik artar ise dalgaların hızı artar. Derinlik nedir? Suyun derinliği mesela burada şurasıdır diyebiliriz. Açık olan yüzeyden uzaklık. Şu mesafe. Hızla dalga boyu arasında da ilişki kurabiliriz. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekanstı. Hızın artması azalması frekansı etkilemez. Dalga boyunu etkiler. Frekans, hatırlayalım. Frekans kaynağa bağlıdır. Kaynağın hareket hızı değişmezse frekansı değişmez. Hız da ortama bağlıdır. Ortam burada suyun derinliği. E, lambda ise şamarı olanı gibi demiştik. Şamarı olanı nedir? Hız değişirse lambda değişir. Frekans değişirse lambda değişir. Yani hız ve frekans ikisi de e, lambdayı değiştiriyorlar. Yani dalga boyunu değiştiriyorlar. Dalga boyu neydi? Bir tam dalganın boyu, bir tepe ve bir çukur arasındaki yatay uzunluk, dalgamızın yatay uzunluğu yani boyu diyoruz. Evet, şuraya geldiğimizde yeni derinliğin bu olduğunu görelim. Peki soru yediye bakalım. Biraz uzunca bir soru olmuş. Bir cismi suyun içine atıyorlar. Su biraz yükseliyor, biraz da taşıyor. Hangileri doğru çizilmiş olabilir? Mümkün.
Evet, burada baktığımız zaman bu X cisminin hacmi V X. Yani bunun hacmi üç V olabilir mi? İkincisi L kabında yükselen sıvı. Yani şurası iki V olabilir mi? Şurası iki V. Dışarıya taşan sıvı da bir V olabilir mi? Birinci grafiğimiz bunu söylüyor. İkinci grafiğimize bakalım. Kütle. Ee, K kabındaki kütle artışı, L kabındaki kütle artışı ve X cisminin kütlesi. Yani burada şunu diyor. E, bu yine X cisminin kütlesi üç M M X. Bu K kabındaki kütle artışı, yani buraya artı bir M gelecek diyor. Diğeri de L'deki kütle artışı, yani şuraya artı iki M gelecek diyor. Bu mümkün müdür? Bunu soruyorlar. Üçüncü de öz kütle. Öz kütlelerin eşit olması mümkün müdür? Ee, X cisminin öz kütlesiyle K kabındaki sıvının öz kütlesi. Eğer öz kütleleri eşit olursa e, ne olur? Bunu göstermiş. Tabii biz biliyoruz ki öz kütleleri eşit olduğu zaman cisim askıda kalır. Arkadaşlar şu kuralı tabii e, burada uygulayamıyoruz. Yani hatırlarsanız taşırma kabı tamamen dolu olduğunda e, cismimiz yüzüyorsa, askıda kalmışsa kütle artışı olmaz idi. Çünkü kendi ağırlığı kadar sıvıyı taşırırdı. Battığı zaman ise kütle artışı olurdu. Yani burada o durum yok. Burada cismimizin e, taşırma kabına atıldığını söyleyemeyiz. Çünkü cismimiz tamamen suyla dolu bir kaba atılmıyor yani. Peki hangileri doğru olabilir sorusu bu şekilde arkadaşlar. Cevapları okuyorum. bir. Bursa, Bursa, Adana. dört. Edirne, Denizli, Adana, Edirne. Evet, yapamadığınız soruları yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Onun üzerinden tekrar geçebiliriz. Bu verdiğim bilgiler soruları çözmek için yeterli. Ee, başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.